Nisan-Mayıs ayları gevşer gönül yayları. Nişan düğün ayları yaklaşırken tatlı bir heyecan içinde bekleşen gençlere şeamet tellalı bir gamlı baykuş gibi görünmek istemem ama memleketimizin kaba boşanma hızı son 20 yılda %47 oranında artmış bulunuyor. Hayır, kaba boşanma hızı adı verilen kavram, çiftlerden birinin diğerine ya da ailesine kabalık yapması nedeniyle yuvaların yıkılması anlamına gelmiyor. Zaten bizim memlekette birbirine kaba davranmak bir boşanma gerekçesi olsa kaç çift evli kalabilirdi, o konuya da hiç girmek istemem. Bu kavram 1000 kişi başına boşanma oranını ifade ediyor. 2001-2021 yılları arasındaki dönemde kaba evlenme hızı da %20 oranında düşmüş bulunuyor. Yani giderek daha az evleniyor, daha çok boşanıyoruz. Daha ayrıntılı rakamları görmek isteyenler bu araştırmaya TÜİK'in sitesinde ulaşabilirler. Bu hafta açıklandı. Ama bu rakamları bilmeleri ne işlerine yarar, o konuda bir fikrim yok. Biz sıradan faniler için genel eğilimleri bilmek, bar sohbetlerinde falan ukalalık etmeye yarar ama daha ayrıntılı rakamları zaten aklınızda tutamazsınız. Gerçi böyle durumlarda kafadan bir rakam sallamak da yeterli olur. Çünkü doğrusunu da zaten kimse aklında tutamamıştır, itiraz eden olmaz. Evlilik hızının azalması, buna karşılık boşanma hızının artmasının türlü çeşitli nedenleri var elbette. Geçim sıkıntısı, genç işsizliğin yaygınlaşması, kentleşme, kadınların özgürleşmesi, eğitim düzeyinin yükselmesi ve daha onlarca neden sayabiliriz. Ama en temel neden kuşkusuz ki evlenmiş olmaktır. Ki biliyorsunuz evlenmezseniz boşanamazsınız. Bazı müelliflere göre evliliğin en iyi yönü de zaten sonradan boşanmaya zemin hazırlıyor olmasıdır ki bu müelliflerin isimlerini de açıklamayacağım. Ne olur ne olmaz. Zaten Üstad Ahmet Rasim yıllar önce söylemiş. Birbiriyle evlenmemeleri icap edenler varsa onlar da birbirine aşık olanlardır. Türk olmak kolay değil tabii. Benim gibi meraklıları dışında kimse Ahmet Rasim'i hatırlamıyor ama Danimarkalı filozof Soren Kierkegaard da ona benzer şeyler söylemişti ve dünya onu daha çok tanıyor. Kierkegaard şöyle söylemişti: Evlilik gerçekten aşk değildir ve bu nedenle de iki kişinin tek bir ruh değil, tek bir ten oldukları durumdur. Kierkegaard hayli ilerlemiş yaşında 17 yaşındaki Regine Olsen'e tutulmuştu.
Benim onayıma ihtiyaçları elbette olmazdı ama aradaki yaş farkının büyüklüğü bir yana, Regine zaten çocuk sayılması lazım gelen bir yaştaydı, uygunsuz bir evlilik olurdu. Ama adam filozof diye hoş görülebiliyor. Filozofların yanı sıra ressam, heykeltıraş, oyuncu, şarkıcı gibi sanatçıların da böyle bir avantajı var. Bir tür delidir, ne yapsa yeridir muamelesi görebiliyorlar. Ama gelin görün ki Kierkegaard da evlilikten korkan tiplerden biriydi. Evliliğin aşkı öldüreceğine inanıyordu ve deli gibi aşık olduğu Regine'den bu korkusu nedeniyle ayrılmıştı. Görüyorsunuz, felsefeye dalıp dedikodu yapabilmek de mümkün ve dedikoduyu her yaş ve meslek grubu içindeki insanlar için çekici kılan bir gizli güç var. Şimdi aktaracağım bilimsel bir araştırma sayılmaz. Erkeklerin bir ilişki içinde zamanla ne kadar hödükleşebileceklerini gösteren bir deney diyelim. Zaten boşanmalar da biraz bu nedenle artıyor gibi geliyor bana. 40 yaşın üstündeki evli kadınları bir araya getirmişler ve eşlerine "seni seviyorum" yazılı bir mesaj göndermelerini istemişler. Sonra telefonları toplayıp eşlerden gelen yanıtları not etmişler. Ben de seni, me 2, me too yani, mucuk, soru işaretleri gibi yanıtlara rastlanmamış. Bir küçük kırmızı kalp, bir küçük kırmızı gonca gül emojisi filan gönderen de olmamış. Yanıtlardan hatırımda kalanlar şöyle. Hayrola? İyi misin? Bir sorun mu var? Annen bize mi geldi? Yine çanta mı aldın? Evde yemek yok mu? Bu deneyi bir barda dinlemiştim. Yanıtların barın çevresinde kahkahalarla karşılanması kimsenin yanıtları yadırgamadığını da gösteriyordu. İtiraf etmeliyim ki gülenler arasında ben de vardım. Kendimi olmadığım birisi gibi göstermek istemem. Ancak şunu belirtmeme izin verirseniz mutlu olurum. Benimkisi yıllık bir kahkahadan daha çok, acı bir tebessüm olarak sınıflandırılmayı hak eden bir anlamlı tebessüm olarak tarihe geçmişti. Hatta görgü tanıkları bu acı tebessüme eşlik eden manalı bir baş sallamasıyla efkârımı dışa vurma gayreti içinde olduğumu da teslim edeceklerdir. Böyle durumlarda kalbimde inceden bir sızı hissetmediğimi düşünmeniz beni üzer. Birisine seni seviyorum demek, aslına bakarsanız söyleyene ciddi bir sorumluluk yükler. Kolayca yalan söyleyebilenleri konumuzun dışında tutuyorum ki bu zaten ayıplanması gereken bir alışkanlık. Ancak çok sıkışmadığınız sürece yalan söyleme alışkanlığınız yoksa birisine seni seviyorum diyebilmek için 1000 kere düşünmeniz gerekir.
Bu sözün özel bir anlamı ve değeri vardır. Hapşıran birine çok yaşa deyivermek gibi bir hamlede ağızdan çıkartılmamalıdır. Bir kere çok bağlayıcı bir cümledir. İki kelimeden oluşur ancak o iki kelimenin ardında aslında büyük Türkçe sözlük vardır. Söylemek yetmez. Devamındaki cümlelerde kullanacağınız kelimeler de o ilk iki kelimelik cümleyle uyumlu olmalıdır. Bu da yetmez. Davranışlarınızın da bu iki kelimelik cümleyi destekleyici şekilde ardından gelmesi beklenir. Bu cümlenin üzerinize yüklediği davranışları ortaya koyamıyorsanız, söylediğiniz söz uçar gider, hedefine varmaz, siz de kötü bir yalancının yaşadığı utancı yaşarsınız. Ve ne yazık ki Homo sapiens dişisinin en çok merak ettiği konuların başında da bu gelir. Beni seviyor musun? Kim bilir belki de erkekleri bazı durumlarda yalan söylemeye sevk eden de bu sorunun kadınlar tarafından olur olmaz her yerde, her an sorulabiliyor olmasıdır. Onun için bir erkek açısından korkutucu bir sorudur. Roland Barthes, Bir Aşk Söyleminden Parçalar isimli kitabında çeşitli yazarlardan seçtiği parçalarla aşık olduğumuzda kullandığımız söylemle ilgili sentezlere ulaşmış. Barthes, ilk açılma geçtikten sonra seni seviyorumun hiçbir anlamı yoktur diyor. İlginç ama bana kalırsa eksik bir tarif. Gerçekten de birisine ilk kez seni seviyorum mualla gibi bir söz sarf ettiğinizde yeni bir şey söylemiş oluyorsunuz. Bu yeni mesajınızı verdikten sonra aynı mesajın tekrarlanmasına yönelik olarak söyleyeceğiniz her şey aslında ilk kez söylediğinizde ifade ettiğiniz duygularınızdır. Bu yüzden de bunu bir kez söyledikten sonra tekrar tekrar söylemenizin bir anlamı olmasa gerekir. Acaba öyle mi? İşte bu noktada kadınların hayatı algılayış tarzlarıyla erkekler arasında kesin bir farkın ortaya çıktığını düşünüyorum. Erkekler genellikle bir kez seni seviyorum dedikten sonra çok gerekmedikçe aynı mesajı bir kez daha tekrarlama ihtiyacını hissetmiyorlar. Niye böyle yapıyorlar bilmiyorum. İyimser bir yorumla enerjiden tasarruf ediyorlar diyebiliriz belki ama iki kelime söylemenin tüketeceği enerji kaç jül olabilir ki? Oysa kadınlar bu sözü her duyduklarında ilk defa duyuyormuş gibi mutlu oluyorlar. Onun için de bu sözcük kümesinin tekrarlanmasını, tekrarlanmasını, tekrarlanmasını istiyorlar. O da yetmiyor, sık sık bunu sorarak aynı yanıtı bir daha duymak istiyorlar. Öte yandan seni seviyorum cümlesini ilk kez seslendirdiğinizde içinde gizli bir soru taşıdığını da bilirsiniz. Acaba sen de beni seviyor musun gibi. Bunu söylerken hayır diye bir yanıt duymayı beklemiyorsunuz aslında.
Belki bir ara bakarız, niye olmasın gibi yanıtlar da olmaz. Cevabın olumsuzluğu bununla ilgili olarak bir cevap verilmemesinde yatıyor. Yani birisine seni seviyorum dediniz ve cevap alamadınızsa anlıyorsunuz ki o sizi sevmiyor. Oysa açıkça olumsuz cevap almadığınıza göre umutlanmanız gerekmez miydi? Ancak bu soruda cevapsızlık halinin olumsuz cevap olduğuna hükmederiz. Rousseau, seni seviyorum denildiğinde ben de cevabının verilmesini yeterli buluyor. Bunu düşselleştirilmiş biçimiyle bu yanıt bütün sevinç söylemini başlatmaya yeter diye açıklıyor. Ona da katılmıyorum. Ben de yanıtı sevimsiz bir duruma işaret eder. Eğer çift arasında tutkuyla güçlenmiş aşk yoksa ya da zaman içinde tutkuyu ortadan kaldıran sebepler ortaya çıkmışsa bu baştan savma yanıt kullanılır. Çünkü öznesi, süjesi belirsiz, biçimsel olarak zayıf bir cümle bu. Nietzsche'nin sözlerine dikkat edin. Seni seviyorum demenin biricik yükselme biçimi, onu sert söylemek, ona bir ön adın açılımını vermektir. Arayan, seni seviyorum der Dionysos. Onun için eğer sevgilinizle aranızın bozulmasını istemiyorsanız, ağzınızdan çıkanı kulağınızın duymasını öneriyorum. Eğer sevgilinizle, eşinizle aranızın hiç bozulmamasını istiyorsanız, zırt pırt seni seviyorum demekten çekinmeyin. Kadınların bunu siz ne kadar sık söylerseniz söyleyin, sizin söylediğinizden daha sık duymak isteyeceklerini aklınızdan çıkarmayın. Bakın, boşanma istatistikleri aldı başını gidiyor. Akıllı olun. Mehmet Y. Yılmaz. Bu yazı T24 sitesinden alındı.